Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapacağım arkadaşlar? Şam tatlısı yapacağım. 3,5 su bardağı irmik koydum arkadaşlar. Arkadaşlar 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Bir kabartma tozu arkadaşlar. Onu da ilave edelim. Yani 3,5 su bardağı irmiğe 1 su bardağı şeker, bir kabartma tozu, su ilave ediyoruz arkadaşlar. 1,5 su bardağı su. Arkadaşlar bir yemek kaşığı da pekmez koyuyorum içine. Güzel bir irmik tatlısı, Şam tatlısı çıkaracağım inşallah. Böyle. Arkadaşlar güzel bir karıştırma yedireceğiz. Buna bir de yağ koyacağız arkadaşlar. Yağ unuttum. Bundan sonra bir de un koyacağız arkadaşlar buna. Bir de un getir. Şöyle bir bardak sayalım mı? Arkadaşlar şöyle aşağı yukarı hemen hemen bir su bardağına yakında un koyacağız. Bunu güzelce yedireceğim. Karıştıracağız. Evet arkadaşlar, borcamımıza güzelce yayacağım. Şöyle. 180 derecede fırında ısınınca arkadaşlar bunu aşağı yukarı bir 40 dakika pişireceğim.
Üstünün fıstıklarını koydum arkadaşlar. Şimdi fırına, ısınmış fırına süreceğiz. 2,5 su bardağı suya 2,5 bardağı şeker kaynatacağız. Şerbetini yapacağım. Onu da üzerine fırından çıktıktan sonra üzerine gezdireceğiz. Revani tatlımız belki böyle hiçbir tatlı, İzmir tatlısı diyelim yani revan tatlı çok güzel olacak inşallah. Arkadaşlar 2,5 su bardağı suyumu koydum. Şimdi buna 2,5 su bardağı da şeker koyacağım. Arkadaşlar 2,5 su bardağı da şeker koyuyorum. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle 2,5 arkadaşlar. Bunu ateşimi yakıp kaynatmaya bırakacağım arkadaşlar, şekerimizi karıştırıp. Bunu ayrıca çağımız. Şöyle arkadaşlar çevirelim ateşimizi o yanına. Limon arkadaşlar şöyle içine. İki diş koyduk mu yeterli arkadaşlar, bu kadar. Şöyle. Şerbetimiz eriyince arkadaşlar şam tatlısının üzerine dökeceğiz. Şerbetimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte kaynasın biraz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fokurdammaya başladı. Şekerimiz eridi. Gördüğünüz gibi. Kaynasın biraz.
Arkadaşlar şerbetimiz hazır. Revani Şam tatlımız fırında, o da pişmek üzere arkadaşlar. Biz şimdi şerbetini dökeceğiz artık. Şöyle şerbetimiz hazır. Çok güzel oldu şerbetimiz. Evet arkadaşlar. Şam tatlımız fırından çıkarttım. Çok güzel bir renk, çok güzel bir görüntü. Şimdi bunun kesimini yapacağım arkadaşlar. Kestikten sonra şerbetini dökeceğim soğuyunca. Evet arkadaşlar. Kesimimiz tamam. Şimdi tatlımızı
İlk sıcağın çıkması yetiyor.
Evet arkadaşlar. Şerbetini de döküyoruz.
Arkadaşlar, şam tatlımız hazır. Şam tatlı gördüğünüz gibi çok güzel rengiyle, fıstıklarıyla çok güzel yumuşakça oldu. Bu çekim de burada sona eriyor. Başka bir içerikte, başka bir yerde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Dostça kalın arkadaşlar. Kanalımızda izlemede kalın. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı muhakkak beklerim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dileğiyle herkese. Hoşça kalın.